Ben size Galatasaray Beşiktaş'la ilgili fikrimi söyleyeyim. Beşiktaş Galatasaray'ı bir sağdan bir soldan yani ters düz eder. Görünen bu.
Kağıt üstünde bu.
Bunu söylememin sebebi de şu.
Kağıt üstünde bu.
En çok yan toptan, en çok kafa gol yiyen takım Galatasaray.
Talisca. Talisca. Serbest vuruş. Talisca. Kaleye doğru. Top onlarda gol!
Bence tutunamazlar Chelsea'nin karşısında. Çok güçlü ve çok agresif oynayan bir Chelsea var. Chelsea %100 kazanır.
Chelsea 4, Stoke City 2.
Teknik boyutundan çok etik kısmına bir sorayım size. Sizce etik bir transfer mi?
Ya Allah aşkına ya futbolun ya neden böyle konuşuyorsun ya?
Yani sizin fikriniz nedir burada?
Adam sözleşmesine 150 bin euro verirse gider diye madde koymuş.
Tartışılıyor hocam. Tartışılan bir şey soruyorum ben.
Bu iş öyle bir meslek ki iki ucu şey değnek derler. Yani
Ne derler hocam?
onu söylersem bip olması lazım yani.
Bir.
<laughs>
<laughs>
Yani evlenmek biliyorsun düşünülmez. Yani düşünmeyle evlilik olmuyor zaten. Hani ben evliliği düşünüyorum. Yani düşünen birisi daha olması lazım.
Yılmaz Vural bu seneki Beşiktaş teknik direktörü olsa Quaresma'yı oynatır mı oynatmaz mı?
Bunları yaptırtmaya çalışırım. Yapmazsa oynatmam. Diyor ki yuu dedim ya bir gün yanımda. Kardeşim adam doğru verdi, niye bağırıyor? Bağıralım ki diyor.
Etki altına gidiyor. <laughs> Bir sonraki de etki altına.
<laughs>